Bu kolçağı elin için hususi yaptırttım. Bununla kılıcını daha iyi kavrarsın.
Sağ olasın Zübeyde.
Gece uyumazsın, gündüz oturmazsın. Ben de sen sağ salim dönene dek oturmadan, uyumadan seni bekleyeceğim.
Saray sana emanet. Bilirim ki arkamda gölgesi yüce bir dağ var.
Gönlümün şahı, bileğin pek, kılıcın keskin olsun.
Kınık Obası'nda hususi yiğitlerimden Sencer'in anası vardır. Küffar ile vuruşur iken yaralanmış. Böylesi günlerde devletimizin gölgesini üzerlerinde hissetmeleri gerek. Sen yarın Kınık Obası'na gidesin. Devletimiz adına Sencer'in anasını ziyaret edesin. Benim de selamlarımı götüresin.
Merak etmeyesin. Gerekeni yaparım ben. Yolun açık olsun.